Evet Emre Bey, artık fuarın son günü, nasıl bir fuar geride kaldı, sizden dinleyelim.
Yani işin e, doğrusunu söylemek gerekirse e, pek iyi geçmiyor. E, yavaş geçiyor fuar. Biliyorsunuz hepimizin bildiği üzere e, fiyatla alakalı olan sıkıntılar, e, dünyada yaşanan savaşlardan kaynaklı e, her altın fiyatlarında olan ani ve şiddetli oynamalar bizi çok etkiliyor.
Maalesef.
Doğal olarak müşterilerimizde bir güvensizlik oluşturuyor bu.
Evet.
Yani sabah buraya uğrayan kişiyle akşam çıkarkenki fiyatın anormal oynamaları oluyor.
Maalesef.
O yüzden yeni gelenler, mevcut müşterilerimiz bile ilk konuştuğumuz konu ürünlerimiz değil. Bu konular.
Değil mi?
Konuştuğumuz konular bunlar olduğu için e, epey bir e, durgun geçiyor fuar işin açıkçası. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Ama tabii biz her fuar olduğu gibi işin, işlerin iyi olacağını düşünerek ona göre güçlü bir şekilde hazırlanıyoruz. Gardımızı düşürmüyoruz. Ama yani e, şu anki gidişat pek iyi görünmüyor açıkçası.
Evet.
Ama tabii ki sonuçta dünya var olduğu sürece altın hep oldu.
Evet.
Olmaya da devam edecek. Biz de bir şekilde e, bunu sürdüreceğiz.
Size dönmek istiyorum Ozan Bey. Tabii şimdi iki bin yirmi beş tamamlanıyor. iki bin yirmi altı ile ilgili beklentiler nasıl?
iki bin yirmi altı ile ilgili beklentiler şu şekilde. Ee, Emre Bey çok güzel özetledi aslında. Dünyada ve coğrafyamızda ciddi savaşlar, ciddi krizler var. E, altın farkları çok fazla şu an Türkiye ile Londra piyasası arasında. E, şu an bizim ülke olarak çok bir avantajımız kalmadı açıkçası.
Evet.
Ama biz işçiliğimize güvenen bir ülkeyiz. E, ürünlerimiz iyi. E, bugüne kadar çalıştık. Bugüne kadar dünya belli krizler atlattı, belli problemlerle her zaman karşılaştı. E, iki bin yirmi beş evet çok durgun bir seneydi. Ama ben, e, ümit ederim ki iki bin yirmi altı daha iyi geçecek.